Hepinize selamlar. Yeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Bugün yavru aksolotlar nasıl bakılır? Yavru aksolotlar ne yer? Yavru aksolot akvaryumu nasıl olmalıdır gibi soruları aklınızda kalan en ufak detaya kadar hepsini cevaplayacağım. Şimdi ilk olarak şundan başlayalım. Aksolot akvaryumu, yani yavru aksolot akvaryumu nasıl olmalı? Şöyle olmalı. İçi tamamen bomboş. Ya box'larda bakacaksınız onlara büyüyene kadar, hani bir 10 santime gelene kadar. Ya da küçük hani 40 litrelik, 30 litrelik akvaryumlarda, içi boş akvaryumlarda bakabilirsiniz. Fakat daha da başka bir şey hani eklemenize gerek yok içeriye. Yok işte saklanma taşıdır falandır, böyle hani normal küçük taşlardır. Adını siz söyleyin, filtredir bilmem ne, hiçbir şey gerekmiyor. Yavru aksolot bakarken hiçbir şey almanıza gerek yok. Pipo filtre falan vesaire de dahil bunlara. Pipo filtre zaten kesinlikle almayın. İçeriye böyle ekstra hava verecek bir şey yok. Sadece %25 günlük su değişimini yaparsanız yetiyor. Şimdi <clears throat> şundan bahsedeyim. Zaten içi boş olacağı için çok fazla bir akvaryum şeyi ne gerek yok. Zaten çileğin akvaryumunu da şu an ekranda görüyorsunuz. İçi tamamen bomboş. Hiçbir şey yok. Şimdi yavru aksolotlar ne yer? Yavru aksolotlar kan kurdu yer. Mikro un kurtlarından yer. Ve hani kendisinin kafası kadar ufacık böyle solucan yavrularını yiyebiliyorlar. Bunun dışında ne yerler? Şunu yerler. Alabalık veya somon çok küçük parçalar olması şartıyla verebilirsiniz canlınıza. Zaten direkt yiyecektir. Özellikle diyetlerine balık eklediğiniz zaman gerçekten çok sağlıklı oluyorlar. Hani bunu da buradan belirteyim. Şimdi şöyle bir şey var. Yavru aksolotlarımı beraber bakabilir miyim? Bakabilirsiniz ama arada şöyle şeyler olabiliyor. Hani talihsizlikler falan. Şimdi 2 santimden itibaren böyle bir yamyamlık durumları başlıyor. Eğer boyut farkı varsa birazcık da olsa dikkat edin canlılarınıza. Çünkü yanlışlıkla birbirlerinin bacaklarını ısırabiliyorlar, yoksa solungaçlarını ısırabiliyorlar falan derken ya işte solungaçlarından bir tanesi kopuyor, bir şey oluyor. Ya bacağı kopuyor falan. Öyle bir durum olduğunda da eğer yani direkt şöyle açıklayayım bunu. Herhangi bir canlınızın işte anlık bir şekilde yok kolu koptu, bacağı koptu ya da solungacı işte koptu gibi sorunlar olursa hemen canlınızı ayırıyorsunuz bir box'a ve o box'ta belli karantina sürecince bakıyorsunuz. Bunun da sebebi şu: mikrop kapmasın kesinlikle canlınız. Yoksa direkt hastalanıyor. İşte sorunlar falan olmaya başlıyor. Şimdi diyebileceğim bu. Daha sonrasında ekstra bir bakım şartı falan gerekiyor mu? Herhangi bir böyle ekstra, çok ekstrem bir şey gerek yok. Ama şu var, yavrularda su ne kadar hani soğuk olursa, işte 14-15 derece dediğimiz aralık var ya, tam 14-15 derece aralıklarında olursa su daha da sağlıklı büyüyorlar ve ileride çok hani sağlık sorunları falan çekmiyorlar herhangi bir şekilde. Şimdi çileğin videosunu izliyorsunuzdur şu an, hepiniz zaten görüyorsunuz ekranda.
Çilek niye bu kadar kilolu? Çileğin sanki midesinde böyle bir şey varmış gibi duruyordur fark ettiyseniz. Çilek şu an bu durum olması aslında iyi. Çok hani kötü falan bir şey değil. Çünkü çileği daha dün şeyle besledim. Somon verdim çileğe. Ve hani çilekten birazcık büyük, çilekten büyük demeyeyim. Çilek için birazcık fazla bir yemdi. Ama hani dediğim gibi bunları yemeleri gerekiyor. Bazen biraz fazla yem falan verebilirsiniz. O kadarcık da bir şey olmaz ama her zaman her zaman da vermeyin, canlıyı çatlatırsınız yani. Tabii canlının kilolu olması çok önemli. Böyle yapılı bir şey olması falan hani. Dediğimiz gibi canlının sağlığı ve hızlı büyümesi açısından. Şimdi şöyle bir şey var. Ben çileği ne zaman aldım da çilek nasıl bu boya geldi? Ben çileği 5 santimken aldım geçen ay. Tam olarak geçen ay hatta. Bir ay içerisinde yani her hafta her hafta her hafta geldim. Çilek 1 santim boy atmış. Çilek 1,5 santim boy atmış falan. Bakıyorum, izliyorum. Her hafta geldiğimde üniversiteden eve hani çileği sürekli böyle görüyorum. Şeyde böyle ölçüyorum falan, hani ölçümünü yapıyorum. Nasıl gidiyor, nasıl şey yapıyor diye. Solungaçları böyle gitgide, hatta son hafta bu işte şeyde 10 santime ulaştığı hafta solungaçları da bir uzamış. Yani yavru boyların büyümesi biraz daha hızlı oluyor böyle işte şey belli bir santim boya kadar. İşte 12-13 santime kadar falan biraz hızlı hızlı gelişiyor açıkçası. Sonra yavaşlamaya başlıyor işte. O da normal yani, siz de anlıyorsunuzdur. Şimdi şöyle bir durum var fark ettiyseniz. Yavru aksolotlarda, lesustik türlerde özellikle çok daha belirgindir bu. İç organları niye gözüküyor ya da iç organlarının hani şeyini fark etmişsiniz ya da kafasındaki beyninin gözüktüğünü fark etmişsinizdir. Bunun da en büyük, en önemli sebebi şu. Bunlar şimdi bir fark ettiyseniz zaten pulu olmayan canlılar derisine her şey girebiliyor yani. Bu yüzden de işte canlı konusunda hani dipte yem bırakmamaya, işte açıkçası şey yapmamaya özen gösterin. Bakın şu an çileğin akvaryumu zaten hani dipte yem şey artıkları var. Çileğin dışkısı var. Yem artıkları değil, sadece çileğin dışkıları var. Şimdi ben bu akvaryumu zaten bu videodan sonra temizleyeceğim tamamen. Onun da sebebini biliyorsunuz zaten. Daha sonra çileğin işte yani nasıl temizleyeceğim derseniz işte dip pompasıyla %25 su değişimi yapacağım. Ama şeye gelelim şimdi, nasıl konuya gelelim. Şöyle bir durum var. Eğer işte bunlar yerde durmaya devam ederse falan zehirli bakteriler falan şey yapmaya başlayacaklar. Ve daha sonrasında çilek zehirlenebilir ya da işte hani enfeksiyon kapabilir. Enfeksiyon kaparsa direkt ölebilir. Yani böyle sorunlar olabiliyor. Bu yüzden hani aksolotlar çok biraz daha bakımı zor canlılar açıkçası. Hani ona göre alırken de dikkat edin. Böyle konular yaşarsanız da hani şey, yani bence yaşamayın yani direkt. Ama yaşarsanız da hani en azından bilginiz olmuş olsun bazı konularda. Şimdi Peki ne oldu? 10 santime ulaştı canlınız. Nasıl bir akvaryum kuracaksınız? Bunu damızlık aksolot akvaryumlar için söyledim ama 80 veya 50 litre arası. Yani 50'nin çok üzerine çıkmanıza gerek yok açıkçası belli bir santime gene gelene kadar ama yani en düşük 50 olabiliyor. Öyle söyleyeyim yani. Yani gene fazla kurabilirsiniz ama çok da fazla kurmayın yükseklik olarak da özellikle. Çünkü yukarıya çıkan kadar çok yoruluyorlar, hani hava almaları falan gerekiyor bazen. Arada çıkıyorlar o yüzden yukarıya. Biraz daha yüksekliği az olan akvaryumlar olursa daha iyi olur. Şöyle direkt zemine silis kum serin. Yani eğer illa akvaryum kuracaksınız. Zaten damızlık videomda bahsetmiştim ama yani direkt zemine silis kum. Başka hiçbir şey gitmiyor. Hagen kum falan asla kullanmayın. Birincisi canınız zehirler, ikincisi yutarsa o kum tanelerini, biraz daha iri olduğu için o kum taneleri fark etmiyor aslında bütün aksolotlardan, hani boylarından falan. Ya yuttukları zaman bazen sindirim sisteminden geçmiyor ve bu durumda işte hayvanların sindirim sistemi bozuklukları, yok işte yemek yememe gibi bazı konulara falan geçiyor. Tabii hepsi için geçerli değil bu yemek yememe. İşte ben sadece bir tanesini belirtmiş olayım dedim hani etkenlerden. Onun dışında saklanma alanı yapabilirsiniz kesinlikle ama keskin asla taş, işte şeydir vesaire kullanmamaya özen gösterin. Dediğim gibi bunlar balık değil, bunların pulları yok. O yüzden biraz daha zorlar. Yani normal semenderleri fark ettiyseniz kara alanına çıkıyorlar. Normal semenderlerin derileri biraz daha şey böyle katıdır, hani nasıl diyeyim, serttir böyle hafiften. Bunlara nazaran. Ama bunlar jel gibi. Bunlar zaten derisi jel gibi olmazsa sıkıntı çıkıyor. İlla belli bir yerden sonra. O yüzden hani dikkat etmekte fayda var açıkçası. Böyle konulara. Şimdi istediğiniz, yani benim bahsetmediğim veya sizin bahsetmemi istediğiniz konular varsa bana ulaşabilirsiniz. Şu an videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gene Instagram hesabımız axolot_cilek. <laughs> Gene bunu bu videoda da bahsetmiş olalım. Buradan ulaşabilirsiniz bana. Hastalıklardır vesaire de bunların videolarını tekrar yapıp yükleyeceğim. Zaten önceden videolar falan vardı ama sildim ben hepsini maalesef. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.